Merhabalar, emekli asgari ücretli için bir karar tarihi. Kulis haberi yapıldı bir tane. O kulis haberin içerisine baktığınızda emeklileri de ilgilendirebilecek bazı notlar yer alıyor. Öte yandan meclisten bayram ikramiyesi ile ilgili bir çağrı geldi. Yine bu video içerisinde konuşacağımız bir konu daha. O da Nihat Zeybekçi'nin hem emekliler hem de asgari ücretlerle ilgili bir açıklaması olmuştu. Çok tepki almıştı. Yeni bir açıklama yaptı değerli izleyenler. Yine gündemi derleyip toparladığımız bir videoyla karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Haberin detayı şuradan karşımıza çıktı. Birçok haber sitesinde bu haberi göreceksiniz. Türkiye Gazetesi bu haberi yaptı. Bu habere baktığımızda bize bazı mesajlar veriyor. Onu sizlere anlatacağım. Ama şunu söylemek lazım. Haberin başlığı en düşük emekli maaşı ve asgari ücrete ara zam yapılacak mı? Bunun cevabı aranmış haberde. Bazı kulis detaylarına yer verilmiş. Burada özellikle en düşük emekli aylığı alanlarla ilgili bir meseleye dikkat çekilmiş. Bunları sizlere özetlemeye çalışayım. Öncelikle şunu söyleyeyim. 14.469 liranın 17.000 lira seviyesine çıkarılabileceği konuşuluyor diye yazılmış. Ancak hükümet ve AK Parti bu konuda AK Parti henüz bir hazırlık yok diye anlatmış. Bu hazırlığın olmama meselesini de meclise dayandırmış. Nasıl dayandırıyor? Değerli izleyenler, bir kere 14.469 liranın artması için önce iktidar bir çalışma yapacak. Diyelim ki böyle bir şeye karar verdi. Etki analizleri açılacak. Bunun direkt 17.000 liraya değil de farklı farklı rakamlar karşımıza çıkacak. Buna karar verildikten sonra bu iş artık komisyona, ardından meclise girecek. Özetle şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu bir süreç. Bu sürece de çok geç kalmadan başlamaları gerekiyor. Öte yandan haberin detayında şu da yer alıyor. Bunun yürürlüğe girmesi için 3 Temmuz, yani o süreçte işte TÜİK'in rakamı açıklanacak. 3 Temmuz'un bekleneceği de yazılıyor. Sonrasında meclis tatile gidecek. Meclisin tatile gitmesi öyle işte bir aylık 15 günlük falan tatil değil. Yaz tatili bu, Ekim'e kadar kapalı olacak. Şu anlama gelir. Emekliler için herhangi bir çalışma yapılacaksa dahi meclisin açılması beklenecek. O da Temmuz'la Ekim arasındaki bir süreyi bize gösteriyor. Temmuz'un ortasıyla. Şimdi burada asgari ücret meselesiyle ilgili esas kulis haberi yer alıyor. Deniliyor ki 22.104 lira artacak mı? Bunun da Haziran ayı ortasında, işte o tarih diyoruz ya, Haziran ayı özür diliyorum içinde netleşeceği belirtilmiş. Şu anda AK Parti ve hükümetin ekonomi yönetimine asgari ücrete ara zam ihtimalinin düşük olduğu düşüncesi hakimken, ancak kulislerde bu meseleyle ilgili nihai kararın Haziran ayı içerisinde hükümet nezdinde değerlendirilerek bir karar verileceği de konuşulmuş. İşte biz videolarımızı sıkı takip eden, yayınlarımızı takip eden izleyicilerimize 1-2 aydır anlatmaya çalıştığımız mesele.
İktidarın klasik uyguladığı strateji, bunu yerel seçimlerden sonra sık sık yapıyorlar. Nedir bu strateji? Böyle bir çalışma olacaksa dahi bunu böyle 2 ay önceden falan açıklamazlar. Neden böyle söylüyorum? Bakın Vedat İşkan ne demişti kendisine AK Parti grup toplantısı öncesi asgari ücret sorulduğunda? Konuşmak için daha erken demişti. Yani konuşmak için daha erken dediği şeye 1,5 ayın biraz fazlası kalmıştı o açıklamayı yaptığında. Aslında erken falan değildi. Ama işte strateji bu. Yani biz şimdilik hiçbir şey yapılmayacakmış gibi davranalım ama yapılacağına karar verirsek de bunu en son aşamada sürdürürüz. Sebebi de şu: biz bunu önceden söylediğimizde, açıkladığımızda çok ciddi beklenti oluşuyor. Biz ne rakam açıklarsak açıklayalım, ne verirsek verelim, burada bu tartışmalara sebep oluyor. Bu anlamda bunu son aşamaya bırakmaya çalışıyorlar. Bakın bu kulis haberinde de yer alıyor. Haziran içerisinde karar verilecek. Nasıl karar verilecek? Ekonomi Koordinasyon Kurulu meselesinde nihayete erdirilecek. Tabii öncesinde etki analizi hem Çalışma Bakanlığı'nda hem Maliye Bakanlığı'nda yapılacak. Eğer artırılma meselesinde karar verilirse sonrasında da meclise gidecek vesaire. Böyle bir süreci yaşayabiliriz ama hiçbir şey yapmadan da bu süreci geçiştirebilirler. Bana göre çok ciddi tepki alırlar. Kaldı ki bunlar tartışılırken daha bu hafta içinde Nihat Zeybekçi 15 bin liranın çok düşük bir rakam olduğunu, insanların çok zor şartlar altında parayla geçindiğini falan söylemişti. Göz göre göre hem bunları söyleyip bir yandan da 14.469 lirayı arttırmayıp öte yandan diğer emeklilerle ilgili de bir şey yapmamak çok ciddi tepkilere yol açacaktır değerli izleyenler. Şimdi gelelim meclisteki ikramiye meselesine. Ali Mahir Başarır meclisten seslendi ve bazı noktalara dikkat çekti. Ana nokta hem bayram ikramiyesi çağrısıydı ama öte yandan diğer kısmı da şuydu. Biz 15 Temmuz'a kadar ne yapacağız kardeşim, bu mecliste ne yapıyoruz, ne iş yapıyoruz diye bir serzenişte bulundu. Sonra işte hiçbir şey yapılmadığında insanlar meclis bir işe yaramıyor diye eleştiriyorlar, kızıyorsunuz denildi. O konuşmasını beraber bir takip edelim, sonra üstüne yine konuşuruz.
Kurban Bayramı var. Plan Bütçe Komisyonu üyeleri burada. Milyonlarca emekliye bayram ikramiyesi vereceksiniz. Hala 4.000 lira mı vereceksiniz merak ediyorum. Bu bir kanunla gelmek zorunda ve iki tane torba yasa daha var, infaz yasası var ve meclis tatile girecek. Ama bu meclis bunu bile konuşmuyor. Bakın bayram geliyor, milyonlarca emekli açlık sınırının altında yaşıyor. Hala 4.000 lira biz onlara ikramiye vereceğiz. Peki Temmuz'un ilk haftası ya da 15 Temmuz'da meclisi kapattık. Gelen yasalar belli aşağı yukarı. Ekim ayına kadar bu meclis tatilde. Hepimiz seçim bölgelerine gideceğiz. Milyonlarca emekli 14 bin lira maaşla mı yaşayacak? Milyonlarca asgari ücretli 22 bin lirayla mı yaşayacak? Sonra bu meclis ne işe yarıyor dedikleri zaman zorunuza gidiyor. Temmuz'un 15'ine kadar ne yapacağız? Soruyorum, emekli için ne yapacağız? İşçiler için ne yapacağız? Ezilenler için ne yapacağız? Gençler için ne yapacağız?
Hepiniz vicdanınızı elinize koyun. Burada biz ne yapıyoruz diye düşünün. Hiç bu konuda laf atmayın bakın. Bunlar bu ülkenin gerçekleri. Kurban Bayramı'nda milyonlarca emekliye 4000 lira vereceksiniz. Bir karı kocanın yol parası değil. 4 kilo kıyma parası değil, 2 kilo şeker parası değil. Ama ben bunları anlatırken bana laf atabiliyorsun. Bence bana laf atma. Gel bir kanun teklifi ver. Emekli için ver, işçi için ver, ezilenler için ver. Yahu bu halk için bir şey yapalım, bir şey.
Şimdi çıkış buydu. Bu Türkiye Gazetesi'ndeki haberle ilgili bir şey geldi aklıma. Onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz bu kulis haberi yapılmadan önce Özgür Özel'in de bir çağrısı olmuştu. Asgari ücretle ilgili. Temmuz'da o zammı alacağız demişti. Bunun üzerine tabii tartışmalar da başlamıştı. Temmuz ayında zam alacağız demiş, yani böyle kesin bir ifadeyle bunu kullanmıştı. Acaba onun üzerine bu soruldu da, yani böyle bir çalışma var mı yok mu diye bu haber yapıldı değerli izleyenler. Şimdi meselenin diğer bir kısmı ise bu haftanın gündemin, şu anda birçok gazeteci de bu konuyu tartışıyor. Nihat Zeybekçi. Nihat Zeybekçi emeklilerle ilgili, asgari ücretlerle ilgili çok tartışılacak şeyler söyledi ama öne çıkan genel hatlarıyla şu oldu. Demişti ki asgari ücreti 22 bin değil 52 bin lira yapsak kiralar 5'ten işte 15'e çıkar demişti. Birçok kişi şunu söyledi, yani şu eleştiride bulundu. Ya kardeşim, kira fiyatlarını da mı bilmiyorsunuz? Yani 5 bin liraya kira nerede diye tepki gösterenler de oldu ve şu dikkatimi çekti. İktidarı destekleyen, yani her politikasını destekleyen bazı hesaplar da bu tepkiyi gösterdi. Yani bu kadarını da söylüyorsunuz, halktan kopmuş vaziyettesiniz diye ciddi eleştiriler yükseldi. Nihat Zeybekçi bir açıklama yapma gereğinde bulundu. Dedi ki kasıtlı olarak anlamayanlar hariç, ola ki anlamamış olabilenlere bir de şöyle deneyelim. Asgari ücreti 22 bin yerine 52 yaparsanız konut sayısı artmazsa kiralar 10 yerine 25 olur. Şimdi oldu mu kasıtlı kasıtlılar yok olmadı, Allah şifa versin diye işte o artık kime cevap veriyor bilmiyorum. Ama burada eleştirilecek meselelerin özünde şu yer alıyor. Toplumun özellikle en düşük emekli aylığı, emeklilerin ortalama maaşları, tartışılan rakamları ortadayken, asgari ücret rakamı açlık sınırının altına gerilemişken bu konular artık hassas bir mesele haline dönüşüyor. Siz de böyle örnekler verirseniz, bir de işte 5 değil 15 diye onu muhtemelen bir örnek için söyledi. Yani neyse, ama işte böyle tepkilere sebep oluyor. Şimdi bakın ne yapmış, işte kira 10 değil 25 diye düzeltmiş bir yandan. Ona da birçok kişi şey yazmış, yani 10 bin liraya da kira yok falan diye belirtmişler. İşin özünde şunu söylüyorum, yani açıklama kendi kendiyle çelişen bir açıklama. Çünkü insanlar şunu soracaktır. Bu kadar işte fırsatçılıkla mücadele, bu kadar denetim diye anlatıyorsunuz.
Yani siz 22'yi bir 52 yapın da o rakamı verin de denetleyin. O zaman bunlara bir hal çare bulun. Bu da yükselmesin meselesine getiriyorlar. Ama Nihat Zeybekçi'nin söylemeye çalıştığı şey de şu bir yandan. Orada bir ekonomi teriminden bahsediyor. Demeye çalıştı. Siz o parayı arttırırsanız, para çoğalırsa onun karşılığında alacağınız mal da azaldığı için o paranın değeri bir anlama gelmeyecek demeye getiriyor. Ama işte yani rakamlar böyleyken siz istediğiniz kadar bu örnekleri verin, altı dolmuyor. Yani siz bir iktisat terimi bile kullansanız bunun altı dolmuyor değerli izleyenler. Bu meseleleri de genel olarak bir değerlendirmeye çalıştım. Sizden ricam videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz desteğiniz için. Bağımsız yayıncılığımızı sürdürmeye gayret ediyoruz. Gündemdeki meseleleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Tekrar başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.